Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. Gördüğünüz gibi desenli bir yazmam var. Yazmamın içerisinde gri, hardal sarısı, mor ve pembe renklerinde e, rengarenk çok güzel canlı canlı renklerimiz var. Tabii ki ben bu gördüğünüz iki tane rengimi kullanacağım. Bir tane de yeşil rengim. Yeşil rengim Altın Başak dört yüz otuz dört numara renk numarası. Hardal sarısı çizmeli üç bin kırk yedi numara. Ve diğer rengim Altın Başak yetmiş sekiz numara. Tığımı da yirmi bir numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet, yeşil ipimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturdum. Tığ battımı iki zincir çekerek yapıyorum. Bu arada şöyle yakından da göstereyim. Herhangi bir tığ battıya bir sık iğne yaparak ipimi sabitledim. bir, iki zincir çektim. Bir defa tığımı ipimi aldım. Bir sonraki tığ battıya batarak önce bir, sonra iki, sonra iki, üç defa da çıktım. bir, iki, üç, dört zincir. Aradan girdim, trabzanın tepesine kapadım. bir, iki zincir çekiyorum ve bir sonraki tığ battıya kapatıyorum. bir, iki zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak önce bir, sonra iki, sonra iki, üç defa da çıktım. Üzerine dört zincir, aradan girip trabzanın tepesine kapadım. Tekrar iki zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya kapadım. Bir tane daha yapacağım aynı şekilde. iki zincir, sıradaki tığ battıya batarak üç defa da çıktım. Üzerine dört zincir çektim. Aradan girdim, trabzanın tepesine kapadım. Tekrar iki zincir, bir sonraki tığ battıya kapadım. üç tane çimenimizden oluşturduk. Tekrar iki zincir, bir defa ipimi aldım ve sıradaki tığ battıya batarak üç defa da çıktım. iki zincir, bir sonraki tığ battıya kapadım. Burada pıtırcık yapmadık. Tekrar iki zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Bir sonraki tığ battıya batarak üç defa da çıktım. Şimdi buraya çiçeğimizi yapacağımız yuvamızı oluşturacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim, modelimi çevirdim. Bakın buradaki trabzanın tepesine sık iğne ile kapadım.
Bir zincir, modelimin düz tarafını çevirdim. Hemen yuvaya bir sık iğne ile geçtim. Bir, iki zincir, bir defa tığıma ipimi aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bir, iki, üç, dört zincir. Aradan girdim, kapadım. iki zincir, tekrar dibine kapatıyorum. Tekrar iki zincir, bir defa tığıma ipimi aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Üzerine dört zincir. Tekrar trabzanın tepesine kapadım. iki zincir, dibine kapatıyorum. Evet, iki tane dalımız oluştu. Bir tane daha yapacağım. Aynı şekilde iki zincir, üç defa da çıktığım bir trabzan oluşturdum. Üzerine dört zincir, trabzanın tepesine kapadım. Tekrar iki zincir çektim ve dibine kapatıyorum. Bakın, üç tane dalımızı oluşturduk. Şimdi burada bakın alttaki trabzanın tepesine bir sık iğne ile geçtim. iki zincir, bir sonraki tığ battıya kapatıyorum. Tekrar arasının çimenine geçmiş olduk. iki zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İsterseniz iki defada da çıkabilirsiniz. İkili trabzan yapabilirsiniz. Üzerine dört zincir çektim ve kapadım. iki zincir, bir sonraki tığ battıya kapadım. Çiçeklerinizin ara kısmındaki arayı kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Ben tabii ki videomun sonunda kaç tane ara bıraktığımda sizlere göstereceğim. İkinci çimenimi de oluşturdum. Hemen sıradaki tığ battıya kapadım. Çimen kısmı gerçekten çok çabuk ilerliyor. Ee, şimdi yeşil ipimle ikinci yaprağımı da oluşturacağım hemen üzerine. Tekrar yeşil ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Şimdi buradaki birinci yuvaya ipimi sabitliyorum. Üzerine bir zincir çektim. Bir defa tığımı ipimi aldım. Tekrar yuvaya giriyorum. iki, iki. Bir defa tığımı ipimi aldım. Tekrar yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İki defa tığımı ipimi aldım. Tekrar yuvaya girdim. iki, iki, iki. Buraya bir tane yaprak oluşturuyorum. Tekrar iki defa tığımı ipimi aldım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki.
Yaprağımı çok büyük yapmayacağım. dört tane trabzanımızı oluşturduk. bir, iki, üç, dört zincir çektim. En son yaptığım trabzanın tepesine kapadım. Ve burada kalan kısmına sık iğne dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beşinciyi tekrar dibindeki yuvaya. Bakın bu şekilde yaprağımız. bir, iki, üç zincir çektim. Ortadaki yuvaya sık iğne ile geçtim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tekrar dibine kapatıyorum aynı yuvaya. Buraya yine çiçeğimizi yapacağımız yuvamızı oluşturmuş olduk. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın bir sonraki, isterseniz bu, bu kısımlarda ben dört zincir çekmiştim. beş zincir de yapabilirsiniz. Sık iğne ile kapadım. Bir zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Dibindeki yuvaya batarak iki, iki. Bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İki defa tığıma ipimi aldım. iki, iki, iki. Tekrar iki defa tığıma ipimi aldım. Önce bir, sonra iki, iki, iki. Üzerine dört zincir çekiyorum. En son yaptığım trabzanın tepesine kapadım. bir, iki, üç, dört tane sık iğne. Beşinciyi tekrar bakın dibindeki yuvaya. Buraya da yaprağımızı oluşturduk. Burada bir zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi modelimiz bu şekilde oldu. Hemen üzerinin çiçeğine geçiyorum. Renkli ipimi aldım. Zincirimi oluşturdum. Buraya yuvamızı oluşturmuştuk. İpimi sabitliyorum. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Fıstık yapacağım bir tane. Çok fazla uzatmıyorum ilmeğimi. Bakın bu şekilde tutuyorum. Zincirin altından girdim. İkinci ilmeğimi oluşturdum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı tane ilmeğimi tığıma topladım. Şimdi hepsini birden kapatıyorum. Ve dibindeki yuvaya tekrar batıyorum. Buraya sık iğne ile sabitliyorum. Şimdi tekrar zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Ölçerek yapacağım. Etrafını dolanacak şekilde. Evet, bir tane daha on altı. Modelimi çevirdim. Fıstığın diğer tarafından tekrar dibindeki yuvaya sık iğne ile kapatıyorum. Üzerine bir zincir çektim. Modelimin tekrar düz tarafını çevirdim. Bakın fıstığımızın etrafında çok bol da olmasın. Bu şekilde zincirimiz. Hemen zincire bir sık iğne ile geçiyorum. Bir, iki zincir çektim. Dibine kapatıyorum. Bir, iki zincir. Dibine kapadım. iki zincir. Dibine kapatıyorum. Bu şekilde sayısı çok da önemli değil. Zincire kaç tane sığarsa devam ediyoruz. Yine de sizlere fikir olsun diye ben sayayım. üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. Sizin sayınız benimkiyle aynı olmak zorunda değil. Dediğim gibi kaç tane alırsa son olarak dibindeki yuvaya tekrar bir sık iğne yapıyorum. Üzerine bir zincir çektim ve ipimi kesiyorum.
Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben kamera arkasında modelimi birazcık daha çoğalttım. Bu şekilde devam ediyor. İki tane çiçeğimin arasında beş tane çimen bıraktım ben. İsterseniz tabii ki birazcık daha çoğaltabilirsiniz çimen kısmını. Ama bu şekilde de yapılabilir. Bence gayet güzel oldu. Model de gerçekten çok güzel. E, şu anda ütü bile yapmadım ama kalıp gibi duruyor. İnşallah sizlerin de beğendiği bir model olmuştur. Beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.